Ya Akif tamam da sen bunu Nebahat'le Ahmet'e nasıl söyleyeceksin? Yani ihtiyar heyetine girmek istiyorum diye ben kulüpte sünnet düğünü organize edeceğim demek bir saçma olmayacak mı?
Olur mu öyle şey ya? Öyle denir mi canım? Ne saçma bir şey. Aa. Var benim kafamda bir şeyler. Kuruyorum, halledeceğiz.
Aa, olmasa şaşarım zaten. Neymiş?
İlaçlama. Kulüpte ilaçlama var diyeceğim. Bir gün kapalıyız diyeceğim. Kapalı yere de zaten gelmezler. Biz de orada işimizi hallederiz. Güzel güzel.
Ne ilaçlaması bu Akif?
Böcük, börtü, sinek, efendime söyleyeyim muhtelif. Haşereler yani. Ya Suzan Allah Allah işte ilaçlama. Ya anla beni ne olur bak ben bir söz verdim. O sözün arkasında durmam gerekiyor yani. Yoksa bana yakışmaz. Allah'ını seversen ya.
Peki ne zaman olacak bu organizasyon?
Yarın. Yarın düğünümüz var adostlar. Nasıl da böyle şıkkıdı şıkkıdı oynayacağız. Çalsın davullar da, ötsün zurnalar da efendim. Mutlu olsun çocuklar. Nasıl güzel olacak biliyor musun? Kara sevdam of. Felaket dünya güzel düğün olacak yani. De işte ondan önce benim bir mutfağa inmem gerekiyor. Çünkü hazırlıklar için aşçıyla bir konuşmam lazım. Şefle. Şefle bir görüşmem gerekiyor. Müsaadenizle canım.
Ah Akif ah. Ne diyeyim ki ben sana?
Yani son fiyat bu.
Yuh! 20 bin ne ya? Sen deli misin ya? Ben 20 bin liraya oda kahvaltı servis alırım ya.
Ama bu sadece yemek fiyatı değil. Akif Bey biliyorsunuz bunun garnitürü var, meşrubatı var. Bir de sünnet düğünü diyorsunuz. Gelen davetlilere etli pilav da ikram etmek lazım, öyle değil mi?
Of! Vallahi içim şişti. İçimi şişirdin ya. Arkadaş biz nasıl bir ihale aldık ya? Derssiz başıma dert aldım yani. Bu ne ya? Ben bu parayı ordu doyururum la.
Akif Bey, bakın. Bizim alışveriş yaptığımız yerlerden çıkan son fiyat bu. Ama eğer siz daha ekonomik yerler biliyorum diyorsanız fiyat da otomatikman değişir, öyle değil mi?
Ekonomik diyorsun.
Yani.
Diyorsun ki yani ucuz et bulacağız. Nereden buluruz ki ucuz et ya?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.